Bugün sizlere balen dikiminden bahsedeceğim. Abiye kıyafetlerimizde genelde balen kullanılır ya da büstiyerlerde. Şöyle anlatmak gerekirse vücudun üstünde dik durmasını, sert durmasını istediğimiz tüm kıyafetlerde balen kullanırız. Bugün bir abiye kıyafetin üst bedeninde balen kullanacağız. Bunun için öncelikle üst bedenimizi hazırladık. Güzelce içini telaladık. Daha sert ve tok durması için. Ardından dikiş paylarımızı güzelce ütüledik. Balenlerimizi nereye dikeceğiz? Öncelikle bundan bahsedeceğim. Balenler kup dikişlerinin arasına, dikilecek olan globların arasına, globlardan aşağıya beden üzerine gibi bir takım yerlere dikiliyor. Bugün sizlere ben balen nasıl dikiliyor bundan bahsedeceğim. Dikeceğiniz alanlar tabii ki değişiklik gösterir kıyafetinize ve modelinize göre. Bakın şöyle bir tanesini diktim, sizlere göstereyim. Diktikten sonra duruşu bu şekilde olacak. Üzerindeki süs dikişini isterseniz siz yapmayabilirsiniz. Yine bu model özelliğine göre değişiklik göstermektedir. Bugünkü modelimde ben bu iç astarımda kaldığı için, görünmeyeceği için dikişimi kullanıyorum. Ama kullanılan birçok spor model de piyasada mevcut. Arkadaşlar bakın, balenimizi kupumuzun arasına dikeceğiz. Öncelikle ön kuplarımız, ardından arka kuplarımız. Daha sonra dediğim gibi bu abiye kıyafetimizde glob dikilecek. Globlarımızın arasına ve globlardan aşağıya ön ortasına doğru dikilecek. Ben sizlere balenin nasıl dikildiğini göstereceğim. Bunun için iki tane yöntem var. Öncelikle hemen ilkini gösteriyorum. Şöyle kupumun arasına balenimi yerleştirmem gerekiyor. Yaklaşık bir santim dikiş payımız var. Balenimizde sıfır virgül sekiz milimetre arkadaşlar. Yani dikiş payımızdan bir miktar küçük olmak zorunda. Burası bedenimizin koltuk altı kısmı, göğüs hizasına gelen kısmı. O nedenle şuradan aşağıya üç santimden aşağıya başlayacağım ki bu balen göğüs hattına veya koltuk altına batma yapmasın. Şöyle üç santimden aşağıya yakınlaşalım. üç santimden aşağıya göz kararı balenimi bakın şöyle yerleştiriyorum. Bu birinci yöntem. Bunun bir başka dikim yöntemi, hatta iki farklı dikim yöntemi var. Bir tanesi tünel yapılarak dikiliyor. Bir tanesi balen dikişe dikilip ardından kapatılıyor. Bir tanesi de benim gibi en pratik yöntem. Hemen balenimi arasına koyuyorum ve hissediyorum baleni. Makinamın altına alıyorum. Bakın baleni hissediyorum burada ve balene değmeden, yani balenin kenarından hemen şöyle dikişime başlıyorum. Ardından hiç bozmadan dikişlerimi, kıyafetimin şeklini şöyle balenimi araya koyarak dikişime devam ediyorum. Bakın böyle yerleştiriyorum. Bundan sonrakinde de sizlere diğer yöntemi göstereceğim. Şu şekilde yerleştiriyorum ve balenime değmeden dikmeye çalışıyorum. Zaten balen şeklini alıyor arkadaşlar. Şöyle dikişe değdiriyoruz. Çok iyi. Bu şekilde devam ediyoruz.
Şöyle tahmini ezbere hissederek, zaten balen sert bir şey olduğu için dokunduğunuzda hissedebiliyorsunuz. Şöyle hemen, açıkçası bu dikim yöntemiyle köprüsünü ve dikimini aynı anda yapmış oluyorsunuz. Ama bunda zorlanacak olanlar az sonra göstereceğim köprülü yöntemle veya üçüncü yöntemle de yapabilirler. Şimdi diktim diktim diktim, en alt kısma geldim. Burada bir santimlik bedene takma e, dikiş payımız var. Onu da bırakıyoruz arkadaşlar. Şöyle geliyorum ve bitiriyorum. Çıktım. Buradaki bir santimlik noktaya da e, balenimizin konulmaması gerekiyor. Yoksa burada da bedene batma yapar ve bu kısmı bu şekilde boş bırakıyoruz. Balensiz bırakıyoruz. Bakın bunu diktikten sonra hemen abiye kıyafetimin düzüne çeviriyorum. Ve şu şekilde bir kontrol ediyorum. Baktığımda balenim kusursuz bir şekilde takıldı. İstediğim görüntüye ulaştım fakat ben balenin daha iyi oturması için sadece ütü kullanmayacağım. Daha tok bir görüntü için hemen bu kez bu tarafından, yani hemen e, balenin üstünden bu kez tekrar aşağıya doğru bir spor dikiş yapacağım. Hemen başlıyorum. Az önce başladığım hizadan şu şekilde balenimi oturtuyorum. Bakın geldim geldim geldim. Balenin bittiği yerde dikişimi bitiriyorum. Bakın arkadaşlar, buradan sonra iyice bir ütü yapacağız. Ondan sonra balenimiz tamamdır. Şimdi sizlere diğer yöntemi göstereyim. Diğer yöntem için de arkadaşlar şöyle yine tekrar kupumuzu açıyorum önüme. Bu kez bana bakacak kup. Daha sonra balenimi dikkatli bir şekilde tekrar yine üç santim bedenden aşağıya başlayacağım. Balenimi şu şekilde koyuyorum. Öncelikle balenin üzerinden dikiş yapacağım. Bu aşamada dikiş adım ayarınızı biraz yükseltebilirsiniz. Bakın şöyle baleni oturttum ve dikkatli bir şekilde balenimi bu kez dikiş payına yerleştiriyorum. Şöyle arkadaşlar. Bu biraz daha e, ilk defa dikecekler için olan bir yöntem diyebilirim. Diğer yöntemde biraz e, takip etmek daha zor oluyor ama eliniz alıştıktan sonra benim için en pratik yöntem odur arkadaşlar. Bu şekilde gidiyorum. Nereye kadar gidiyorum? Tabii ki bir santimlik dikiş payına kadar. Hemen balenimi kesiyorum.
Şöyle dikişimi bitiriyorum. Ardından hiç bozmuyorum. Bakın eğer içeriden bir spor dikiş yapmayacaksanız şuradan bu kez balenin diğer kısmından aşağıya kadar bir dikiş yapıp ütüyle kapatabilirsiniz. Ama ben o dikişi yapmayacağım. Yani şuradan tekrar bir dikiş yapmayarak içeriden az önce yaptığım dikişi yaparak spor dikişimi yapacağım. Yani anlayacağınız, tekrar göstereyim. Şu taraf dikmediğim taraftan bir daha dikerseniz tekrar dışarıya dikiş yapmadan sadece ütüyle istediğiniz amaca ulaşırsınız. Ama ben spor dikişi yapacağım için içerideki dikişi yapmıyorum. Hemen balenimi hissediyorum. Hissettim arkadaşlar. Ve dikiyorum. Böyle dikkatli bir şekilde yerleştiriyorum. Ve bakın balenim burada bitiyor. Ben de spor dikişimi bitirdim arkadaşlar. Ee, dediğim gibi bir yöntem daha var. Bu da köprü sistemi. Dilerseniz köprü sistemini de kullanabilirsiniz arkadaşlar. Onun öncesinde ben şunun son dikişini de bitireyim. Spor dikişim diğer taraflarla aynı olsun. Dilerseniz bunu yapmayabilirsiniz. Tekrardan söylüyorum. Bu tamamen modele ve kişinin tercihine göre değişmektedir. Şöyle hemen bitirdim. Arkadaşlar son sistemimizde de şöyle, e, hiçbir şey dikmeden, araya baleni koymadan dikiş payımı yatırıyorum ve en dipten bir dikiş yapıyorum. Daha sonra baleni içerisine koyuyorum. Hemen yapalım. Şu şekilde modelimin aldığı şekle göre kupumu kapatarak dikiyorum. Bakın nereye kadar dikeceğim? Az önce bahsetmiştim. üç santimlik bölüme kadar. Bakın köprümü oluşturdum. Hemen ne yapacağım? Balenimi içerisine yerleştireceğim. Şöyle şuradan. Bana göre en zor sistem de bu arkadaşlar. Köprü yapıp geçirmek. Yine de bu tercih meselesi. Bakın şöyle köprünün içerisinden geçirerek balenimi yerleştiriyorum. Uzun modellerde e, bu köprü sistemi daha da zorlaşıyor. O nedenle ilk gösterdiğim yöntemi önce öneriyorum. Sonra da diğer yöntemi. Tabii yine hangi yöntemle dikmek isterseniz dikebilirsiniz. Hepsi aynı sonuca çıkmaktadır. Şu şekilde köprüden geçirdim. Bakın balenimi yerleştirdim. Şuradaki fazla balenimi hemen aldım. Aşağıdaki fazla balenimi de alacağım. Şöyle bir miktar kopardım ve Dikiş payından yukarıya iterek balenimi düzeltiyorum. Bakın düzelttikten sonra ise hemen ne yapacağım arkadaşlar? Spor dikişlerini yapacağım. Bakın bir dikiş az önce dikiş payımızı yatırdığımız için var. Hemen diğerini yapıyorum. Ve üç sistem ile balen dikişi nasıl yapılır sizlere göstermiş oldum. Umarım sizler de artık kolay ve pratik bir şekilde balenlerinizi dikebileceksiniz. Anlamadıklarınızı, sormak istediklerinizi veya anlatmamı istediğiniz konular varsa öğrenmek istediklerinizi bana lütfen yorumlar kısmından bildirin. Geri dönüşlerimizi sağlayacağız. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.